Ne diyor baba? Vazgeçmem diyor.
Ben senden vazgeçmem diyor abi.
Dünya tersine dönse vazgeçmem.
Yine de vazgeçmem. Doğru mu söylüyor acaba?
Şu orkestraya bak Hasan abi be. 6 metre toz kaldırıyor abi yerde.
<laughs> Abi yer parke sen olacak. <laughs> Parkeyi mi kaldıracak?
Umrumda değil yaşamak, ölmek, canımdan geçerim senden vazgeçmem.
Umurumda değil yaşamak.
Resmen ateş ediyor, söylemiyor ya.
Aynen abi. Damardan yani.
Olur mu aşkı bir anda silmek, canımdan geçerim senden vazgeçmem. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem.
Sensizlik inan ki ölümden beter.
Canımdan geçerim
Senden vazgeçmem.
Senden vazgeçmem. Ölsem vazgeçmem.